Bir gündem yapmayınız. İkide bir konuşmayınız. Çok konuşup adileşme, çok görünüp adil basitleşme dusturu İmam-ı Azam Efendimizin dusturudur. Çok konuşursan basitleşirsin. Ya bir Hasan işte ya, işte konuşuyor işte. Çok konuşup basitleşme, çok medyada, piyasada gözüküp adileşme. Adi demek sıradanlık. Ha bizim şey ya tamam. Ha, bizim Hasan. Sonra Hasan, ilk önce Hasan Hoca. Sonra Hasan Efendi, Hasan Efendi, Hasan Hoca, Hasan Bey, bizim Hasan, Hasan Opo ya. Haso, Haso. Böyle oluyor. İbre böyle iniyor. Ustada demiş ki Isparta valisi. Said ustadan talebelerine şey yapıyor. Artık diyor Said dışarıya çıkabilir. İstediği camide vaaz etsin. Çarşı pazarda dolaşsın ya. Olur mu bu kadar zulüm ya? Çıksın dışarıya. Piyasada olsun. Aramızda olsun. Said Usta'da gelince Said Usta Hazretleri şöyle demiş. Acayip ve garayip. Yer mi? Tamam, piyasaya çıkar mı?